Geçen hafta Nisa suresinin yüz yetmişinci ayetine kadar okuduk. Okuduğumuz bölümde neleri okuduğumuzu hatırlayacak olursak özellikle ehli kitaba ve Yahudilere kitaplar vardı. Onlara onların kendi kitaplarından, kendi inançlarından deliller getirildi. Onların peygamber olarak kabul ettikleri zatlardan örnekler getirildi ve o örneklere esasen onların Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak kabul etmeleri gerektiği kendilerine ispatlanmış oldu. Ama aynı ayetler aynı zamanda bir de o peygamberlerin hayatlarından örnek getirerek Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem şunu anlatıyordu. Gelen her peygamberi kabul edenler de olmuş, inkar edenler de olmuş. Onlara arkadaş olan, onların yanında olanlar da olmuş. Onlara düşman kesilenler de olmuş. Bu düşman kesilenler veya peygamberi yalanlayanlar peygamberi misyonundan saptırmamaları lazım. Ondan sonra bir de bunu yapanlar peygamberin hak peygamber oluşunu zedelemiyorlar. Hazreti Muhammed'in hak peygamber olduğuna ve onun getirdiği Kur'an'ın hak kitap olduğuna, Allah'tan gelen vahiy olduğuna Allah kendisi şahittir ve bütün melekler de şahittir diye ayetlerde okuduk. Şimdi bu hafta okuyacağımız ayetler Nisa suresinin zaten son ayetleridir. Geçen haftanın devamı olarak Yahudilere hitaptan sonra şimdi konu Hristiyanlara dönüyor. Nisa suresinin yüz yetmiş birinci ayeti mealen şöyle başlıyor. Ey kitap ehli diye başlıyor. Dediğimiz gibi Yahudilerden sonra gerçi konu Hristiyanlara doğru dönüyor ama konunun Yahudilere dokunan bir ucu da var. Ona da geleceğim. Şöyle deniyor. Dininizde taşkınlık etmeyin ve Allah hakkında ancak doğru olanı söyleyin. Dininizde taşkınlık etmeyin veya haddi aşmayın demek. Haddi aşmak şimdi iki şekilde olabilir. Şimdi konu Hazreti İsa'ya gelecek. Çünkü bir sonraki cümle Meryem oğlu İsa Mesih sadece Allah'ın elçisi, Meryem'e atmış olduğu kelimesi ve ondan bir ruhtur deniyor. Hazreti İsa konusunda Yahudiler şu şekilde haddi aşıyorlar. Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul etmiyorlar. O şekilde haddi aşmış oluyorlar. Hristiyanlar da tam tersini yapıyorlar. Hazreti İsa'nın Allah'ın haşa oğlu olduğunu iddia ediyorlar ve onlar da haddi bu şekilde aşmış oluyorlar. Ayet ne diyor? Haddi aşmayın diyor dininizde. Demek ki bu hem Yahudilere hem de Hristiyanlara olan bir ikazdır. Meryem oğlu İsa dedi ki ayette deniyor ki sadece Allah'ın elçisi Meryem'e atmış olduğu kelimesi. Ne demektir kelimesi? Bu yani e, Hazreti İsa'nın vasıtasız ve yani nutfe bulunmadan Allah'ın emri ve kelimesiyle vücut bulmasına bir işarettir. Yani Allah Teala ol demiş, o da oluvermiş. Hiçbir vasıtasız. Meryem'e atmış olduğu kelimesi derken kastedilen budur. Ondan sonra da ve ondan bir ruhtur.
deniyor. Ondan derken Allah'tan gelen bir ruhtur deniyor. Yani burada Allah tarafından denmesi neden önemlidir? Allah tarafından tabirinin, ifadesinin kullanılmasıyla Hazreti İsa'nın şerefinin yüceliği veya üstünlüğü ifade edilmektedir. Yani direkt Allah'tan gelmiştir ve bir ruhtur deniyor. Bir ruh olması da yani ruh temiz, o da yani yüceliğini göstermek için Hazreti İsa ruh diye anılmaktadır ayette. Yani onun nezih olması, onun ruh adlandırılmasıyla birlikte ifade edilmektedir. Ondan sonra bir de ruh derken, çünkü Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de mesela Kur'an'ın kendisi için ruh denildiğini okuyoruz. Hazreti İsa insanlara doğru yolu bulmada yol göstermiş olduğu için ona ruh dendiği de müfessirlerin bazıları tarafından ifade edilmektedir. Yani dini öğretmekle insanlara onların hayat bulmasına vesile oluyor. O yüzden o da bir ruhtur, yani ruh gibidir deniyor. Yani insanların ruh bulmasına, hayat bulmasına vesiledir. Daha önceki ayetlerde de hatırlayacaksınız. Hazreti İsa'nın Allah tarafından seçildiği, ondan sonra Yahudilerin onu öldürmediği, Allah'ın onu göklere yükselttiği ayetlerini okuduk. Bunların hepsi Hazreti İsa'nın makamının ne kadar yüce olduğunu göstermektedir. Ama ayetin başında taşkınlık etmeyin deniyor. Yani ona gerektiği, hak ettiği yüce makamı vermek lazım ama ondan fazlasını tabii ki vermemek lazım. O da Allah'tır, Allah'ın oğludur falan gibi aşırıya gitmemek lazım diye ayet açıklanıyor. Ondan sonra Allah'a ve peygamberine inanın, Allah üçtür demeyin deniyor. Bu Hristiyanların Allah üçtür gibi iddialarına kesin olarak bir cevaptır. Allah'a ve peygamberlerine inanın deniyor. Yani Allah var ve peygamberleri var. İşte peygamberlerden bazısı Allah'ın oğludur. Mesela Yahudilerin dediği gibi Üzeyr Allah'ın oğludur falan gibi ifadeleri kullanmayın deniyor ayette. Kendi yararınız için buna son verin. Muhakkak ki Allah tek bir ilahtır. Evet. O çocuk sahibi olmaktan yücedir. Yani münezzehtir. Göklerdeki ve yerdekilerin hepsi O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Vekil olarak Allah yeter ne demektir? Bu ayetin sonunda neden bu ifade kullanılmış diye müfessirler düşünmüşler. Çünkü yani bu ayetin anlamıyla nasıl bağlanıyor bu? Şöyle açıklanıyor. Allah Teala bütün malumatı bildiğine göre ve bütün makdurata kadir olduğuna göre ilah olarak yeter. Yani vekil olarak yeter. Çünkü göklerdeki ve yerdekilerin hepsi Allah'ınsa o zaman eğer ikinci bir ilah olmuş olsa ona ilah olarak ne kalır? Hiçbir şey kalmaz çünkü göklerdeki ve yerdekilerin hepsi tek olan Allah'ındır. İkinci ilah eğer olursa onun hiçbir şey olmayacağına göre o ilah olmaktan çıkar. Demek ki yani mantıkla bunu açıklamak mümkün değil. Mantıklı değil ikinci ilahın olması. Demek ki Allah tek ilahtır. Bunu da müfessirler mantık yoluyla bu şekilde açıklıyorlar. yüz yetmiş ikinci ayette hiçbir zaman Mesih de Allah'ın bir kulu olmaktan çekinmez deniyor. Şimdi ayette kullanılan istenkefe kelimesi var. İstenkefe kelimesi Arapçada Bir kimsenin kötü bir sözü def etmesi veya kabul etmemesi demektir. Yani birisine kötü bir şey yakıştırıldığı zaman o onu kabul etmeyince işte istinkaf bu olmuş oluyor. Bu ayette de ne deniyor? Hiçbir zaman Mesih Allah'ın bir kulu olmaktan istinkaf etmez. Yani Allah'ın kulu olmayı kendine yakıştırmama gibi bir fiilde bulunmaz. Mesih kendisi de demek ki Allah'ın kulu olmayı kabul etmiştir ve yani bunu şeref olarak kendisinde görmüştür. Hristiyanların Mesih kul olmaktan yücedir, İnsanlık ötesi bir, yani Allah'a daha yakındır bizden gibi şeyler demeleri onların aşırıya gitmesidir. Yani onların haddi aşmasıdır. Mesih kendisi hiçbir şekilde böyle bir fiilde bulunmamıştır deniyor. Ondan sonra da Allah'a yakın melekler de deniyor. Yani melekler de Allah'a kul olmaktan çekinmezler, istinkaf etmezler. Yani bunu kendimize yakıştırmıyoruz gibisinden hiçbir zaman bir düşünceye girmezler. Bunu eğer melekler, yani Hristiyanların yücelttiği ve gerçekten de yüce bir şahıs olan, Allah'ın kullarının içinde yüce kullarından, yüce makama sahip kullarından birisi olan İsa Mesih, hatta onun ötesinde melekler bile Allah'a kul olmaktan şeref duyuyorlarsa demek ki geri kalan insanların hele hele bunu yapması kesinlikle icap eder. Kim ona kulluk etmekten çekinir ve büyüklük taslarsa bilsin ki o onların hepsini huzuruna toplayacaktır. Bir sonraki ayette de inanıp güzel işler yapanlara, yani Allah Teala onların hepsini huzuruna topladıktan sonra ne olacak? İnanıp güzel işler yapanlara gelince onların mükafatlarını eksiksiz ödeyecek ve lütfundan onlara daha fazlasını da verecektir. Allah'a kulluktan çekinip büyüklük taslayanlara da şiddetli bir şekilde azap edecek ve onlar Allah'tan başka kendilerine ne bir dost ne de bir yardımcı bulmayacaklardır diye ayet sona eriyor. Evet, dediğim gibi bu yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş üçüncü ayetlerinde Hristiyanlara daha çok, yani ehli kitap diye başlıyor ama daha çok Hristiyanlara hitap olduğu tefsirde açıklanıyor. Ondan sonra yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beşinci ayetlerde genel olarak insanlara hitaptır ve yani surenin artık iyice sonuna yaklaşmış bulunuyoruz burada. yüz yetmiş dördüncü ayet mealen: ey insanlar, size Rabbinizden bir delil geldi ve size apaçık bir nur indirdik diyor. Rabbinizden bir delil geldi veya burhan geldi okuyoruz. Ayette burhan kelimesi geçiyor. Burhan demek yani delil demek. Delil derken de yani hakkın hak, batılın batıl olduğunu delil olarak ortaya koymak veya ortaya koyan demektir. Ve bunun da ayette Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem işaret olduğu söylenmektedir. Zaten Elmalı Hoca da parantezde bir delilden sonra parantezde Muhammed yazmış. Yani size bir burhan geldi veya size bir, bir delil geldi derken Hazreti Muhammed kastediliyor deniyor. Onun peşinden de ve size apaçık bir nur indirdik veya size nur-u mubin indirdik deniyor. Bu nur-u mubinin de Kur'an-ı Kerim olduğu söyleniyor. Yani bu ayetin tüm insanlara hitap olup Hazreti Muhammed'in herkese hakkı batıldan ayırmak için gelen, hakkı batıldan ayırmak için delilleri ortaya koyan birisi olduğu ve onun getirdiği mesajın da kitabında nur-u mubin olduğu, yani apaçık bir nur olduğu tüm insanlara söylenmektedir. Ondan sonra da yüz yetmiş beşinci ayette Allah'a inanıp ona sımsıkı sarılanları Allah kendisinden bir rahmet ve lütfa sokacak ve kendisine varan dosdoğru yola iletecektir. Burada yani Allah'a inanıp ona sımsıkı sarılanlar derken, yani Allah'a inanıp derken Allah'a inanmak demek yani Allah'ın zatına, sıfatlarına, fiillerine, hükümlerine ve isimlerine iman etmek demek. Bunu zaten daha önce İmam Razi başka, yani daha önceki ayetlerin tefsirinde aynı bu şekilde aktarmıştı. Ve Allah'a sımsıkı sarılmak peki ne demek? O da yani imanda sebat etmek, ondan sonra şeytana karşı mücadeleye hep devam etmek, şeytana karşı devamlı olarak mücadele etmek. Bunu yapanları da Allah Teala ne yapacak? Bir rahmet ve lütfa sokacak. Yani bir ilahi rahmete kavuşturacak ve kendisine varan dosdoğru yola iletecektir. Yani sırat-ı müstakime iletecektir. Evet, demek ki Allah'ın rahmetine ve Allah'ın insanı doğru yola iletmesine, ki bu sırat-ı müstakimin ne olduğu konusunu da daha önceki ayetlerin tefsirinde konuştuk. Bazı alimler bunun mahşerden direkt cennete götüren yol demek. İnsanın demek ki Allah'ın rahmetine ve mahşerde yani ahirette cennete giden yola kavuşmasına, nail olmasına onu götüren ne olacaktır? Allah'a inanmak, yani Allah'ın zatına, sıfatlarına, ondan sonra fiillerine, hükümlerine ve isimlerine iman etmek ve imanda sebat etmek ve yani cihada, cihada derken de yani kendi nefsiyle cihada veya şeytanla cihada devam etmesi gerekiyor. Evet, bunu da söyledikten sonra Nisa suresinin son ayeti olan yüz yetmiş altıncı ayetine geliyoruz. Şimdi enteresan bir şekilde Nisa suresinin en son ayeti, buraya kadar gelen bölümde önce münafıklara ait ayetleri okuduk. Ondan sonra Yahudilere ait ayetleri okuduk. Ondan sonra Hristiyanlara ait ayetleri bugün okuduk. En sonunda müminlerin durumları anlatıldı. Bir de en son ayet neyle başlıyor? Senden fetva istiyorlar. Ondan sonra da kelale hakkında fetva geliyor, ayet geliyor. Kelale derken de kelale konusunu Nisa suresinde daha önce okuduk. Kesin hatırlıyorsunuzdur. Kelale demek birinci dereceden olmayan varisler demektir. Hatta varis olan anlamında da kullanılıyor. Varis olunan anlamında da kullanılıyor. Varis olan anlamında ölenin babası ve çocukları dışındaki mirasçılardır. Yani ikinci dereceden diyebileceğimiz veya varis olunan, yani velileri, Ve çocukları olmayan vefat etmiş birisine de kelale deniyor. Çünkü onun varisleri ikinci dereceden varisleri olacaktır. Bu konulara fetva ver diye veya bu konularda fetva istiyorlar diye ayet başlıyor. Yani sure imana ait konuları anlattıktan sonra en sonunda bir de kelale konusuna geri dönüyor. Şimdi bu ayet yüz yetmiş altıncı ayet sayf ayeti veya yaz ayeti deniyor buna. Çünkü o daha önce okuduğumuz kelale ayetleri kışın inmiş. Bu ayet yazın inmiş. O yüzden buna yaz ayeti deniyor. Ne deniyor? Yani anlatılanlar nelerdir? Bu konuları dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum zaten. Bunlar nedir? Bunlar fıkıh konularıdır. Bu ayeti kelale hakkında verdiği hükümleri anlamak için diğer ayeti de okumak lazım. Onunla birlikte okumak lazım. Hatta ayette geçmeyen konuları da alimler nasıl yorumlamışlar, nasıl açıklamışlar onları bilmek lazım iyice. O yüzden fıkıh konularına girmemeye gayret ediyorum tefsir sohbetlerinde. Ama yani bu ayetinde kelale konusunu açıklayan bir ayet olduğunu görüyoruz. Yani ayet şöyle diyor. Allah size kelale yani babasız ve çocuksuz kimsenin mirası hakkında hükmünü açıklıyor. Çocuğu olmayan fakat kız kardeşi bulunan bir kişi ölürse bıraktığı malın yarısı o kız kardeşinindir. Çocuğu olmayan kız kardeş ölürse erkek kardeş ona varis olur. Eğer ölenin iki kız kardeşi varsa bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Eğer kardeşler erkek ve kız olurlarsa erkeğin hissesi iki kızın hissesi kadardır. Şaşırmamanız için Allah size hükümlerini açıklıyor. Allah her şeyi hakkıyla bilendir diye ayet bitiyor. Daha önce açıklanmayan ikinci dereceden akrabalar hakkında olan miras hükümlerini anlatan bir ayet. Peki bu ayetin burada olmasının hikmeti ve önemi nedir? İmam Razi şöyle diyor. Ayetin son cümlesi Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ayet bu, bu şekilde bitiyor. Yani Allah'ın ilmi mükemmeldir. Yani Allah'ın ilmi her şeyi kamil bir şekilde kapsıyor. Bir de surenin başına eğer dönecek olursak Nisa suresinin birinci ayeti nasıl başladı Nisa suresi? Ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan eşini yaratıp ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üreten Rabbinizden korkun. Kendi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını kırmaktan sakının. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözeticidir. Bu da neyi anlatıyor? Bu da Allah'ın kudretinin mükemmelliğini anlatıyor. Demek ki sure Allah'ın kudretinin mükemmelliğini anlatarak başladı. Allah'ın ilminin mükemmelliğini anlatarak bitti. Sureyi okuduğumuz zaman tefsirlerde çok sık sık, yani her her hafta birkaç kere Allah'ın ilminin ve kudretinin sonsuz olduğu ayetlerde geliyordu. Eğer hatırlayacak olursanız. Bu da sanki şöyle bir anlam veya sureyi anlamak için şöyle bir bakış açısı verebilir bize. Bu surede anlatılanlar Allah'ın ilminin ve kudretinin mükemmelliğini açıklamak için veya bunu günlük hayatta yaptığımız işler, verdiğimiz kararlar esnasında Allah'ın ilminin ve kudretinin sonsuz olduğunu hep aklımızda tutmamız gerektiğini sanki bize bildirmektedir. Yani Nisa suresini özet olarak yani bir cümleyle nasıl anlatabiliriz diye birisi sorsa, bunu düşünsek bu sure Allah'ın ilminin ve kudretinin sonsuz olduğunu ifade ve tasvir etmektedir dersek herhalde yanlış olmaz diye düşünüyorum. Nisa suresinin tefsirini de bu şekilde bitirmiş olduk. İmam Razi bu tefsiri beş yüz doksan beş senesinin, tabii ki Hicri beş yüz doksan beş senesinin Cumadel Ahire ayının on ikinci günü tamamlamıştır. Bu da bizim takvimle on yedi Nisan bin yüz doksan dokuz senesi. Nisa suresinde hangi konuları konuştuğumuzu sorarsam, yani aklınızda kalan konulardan hangi konular var? Bir geri dönüp sureye bakarsak neyi hatırlıyoruz?
Kadının hakları, ayrılma hukuku, boşanma hukuku, değil mi?
Evet, doğru.
Yahudiler, Hristiyanlar, bir sanki cezalandırma hukuku.
Vardı. Özellikle zina konusunda ceza hukuku vardı.
Ha, evet. Evet.
Evet.
Evlenme prosedürü, mehir.
Mehir konusu vardı. Doğru.
Evet.
Kadın hakları.
Hı hı.
Özellikle mesela bana enteresan gelen zinaya götüren yolların kapatılması için ne önlemler alınır diye okuduk ayetlerde. Onu okurken ilk başta yani herkesin sık sık kullandığı veya andığı ayetler var. İşte eğer kadın yanlış yola düştüğünden şüphelenirseniz veya bunu görürseniz işte ona ikaz edin. Kabul etmezse yataklara ayırın. Kabul etmezse vurun. Ondan sonra yani bu prosedürler ayetlerde vardı. Ama yani kimsenin anmadığı şöyle bir yerine de geldik Nisa suresinin. Aynı kelime, nuşuz kelimesi bir de erkek için kullanılıyor. Yani erkek eğer doğru yoldan sapmaya doğru gidiyorsa, özellikle yani zina yoluna doğru gidiyorsa o zaman neler yapılır? Onları da Nisa suresinde okuduk mesela. Ondan sonra namaza ait ayetler vardı.
Hmm, namazın vakte tahs- tahsisi veya birleştirilmesi gibi mi?
Birleştirilmesi değil de sefer namazı, seferde namazın kısaltılması.
Ha, sefer namazı kısaltılması.
Doğru, korku namazı vardı.
Tamam. Hı hı.
Savaş esnasında namaz nasıl kılınır? O vardı. Bir de teyemmüm konusu vardı.
Evet.
Evet. Ondan başka da yetim hakları vardı. Ayet, yani sure zaten onunla başlıyor. Yetim haklarıyla başlıyor.
Orada çok orijinal tespitler vardı. Evet.
Evet. Kadın, yetim, bir de yani öksüz kızların hakları konularıyla başlıyor zaten sure.
Hmm. Onların evlenmesi hukuku vardı. Evlenme hukuku vardı.
Evet, evlenme, bir de yani evlenirken onların hakkının gasp edilmemesi için neler yapılması gerekiyor? Veya yani şöyle sorayım. Nisa suresinden aklınızda kalan ayetler mesela hangi ayetleri hatırlıyorsunuz diye sorsam.
Hı?
Nisa suresindeki ayetlerden yani slogan olarak kullanılan ayetler var ya, var ya Nisa suresinde o şekilde yani aklınızda kalan hangi ayetler vardı? Ki vardı yani birkaç tane vardı. Şimdi yirmi sekizinci ayet var mesela. Ağır teklifleri sizden hafifletmek istiyor deniyor. Çok enteresan bir çeviri olmuş. Allah sizin yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan sabır ve tahammül bakımından zayıf yaratılmıştır diye bir ayet. Yani kısa bir ayet ama yani çünkü tefsirinde şöyle hatırlıyorum. Allah eğer insanın e, yükünü hafifletmek istiyorsa insanlar demek ki birbirinin yükünü hafifletmeye çalışmalıdır. Tam tersi Yani birbirinin hayatını zorlaştırmak yönünde çabada bulunmamalıdır diye anlayabiliriz. elli dokuzuncu ayet vardı mesela. Bunun da yani tartıştık anlamını, tefsirini. Allah'a, Resulüne ve emir sahiplerine itaat edin.
Onlara emir sahibi. O orijinal tespiti de Razi yapımda.
Evet.
Emir sahiplerini hep sultan olarak anlıyorlardı. Devlet başkanı olarak. Razi'nin başka şeyleri de.
Tabii, evet. Ee, ondan sonra Nisa suresinin seksen dördüncü ayeti var. Bunlar yani benim aklımda kalanlar veya özette notlarıma bakarken gördüklerim. seksen dördüncü ayet ne diyor? Allah yolunda savaş, sen ancak kendi yaptığından sorumlusun deniyor. Bunun da tefsiri şöyleydi. Neden aklımda kalmış? Peygambere gelen bu emir, çünkü peygambere gelen emirdir. Şeyde mealde zaten ey Muhammed diye başlıyor. Peygambere bu emrin gelmesi şu demek: eğer yalnız başına bile kalmış olsan Allah yolunda savaşmak icap ediyorsa savaşman lazım. Geri durmaman lazım. Eğer o savaşa yalnız gideceksen yalnız gideceksin. Ondan sonra müminleri de savaşa teşvik et deniyor. Umulur ki Allah kafirlerin gücünü kırar. O Küçük Bedir gazvesi için gelen bir ayettir. Yani yalnız başına gideceksen umulur ki Allah kafirlerin gücünü kırar deniyor. Sen elinden geleni yap. Ondan sonra seksen altıncı ayet. Siz bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeliyle karşılık verin veya verilen selamı aynen iade edin ayeti. Selam almanın farz olduğu ayet. Bir de yüz otuz beşinci ayeti hatırlıyorum. O da ne diyor? Ey iman edenler, adaleti ayakta tutan ve kendi, yani bu biraz meal gene biraz enteresan olmuş. Ey iman edenler diye başlıyor. Adaleti ayakta tutun ve kendiniz, ana babanız ve yakın akrabanız aleyhinde de olsa yalnız Allah için şahitlik eden kimseler olun. Eğer hak ve hakikat sizin aleyhinizde ise yapacak bir şey yok. Yani kendi aleyhinizde bile olsa şahitlik yapmanız gerekiyor. Bir de ayetin ey iman edenler diye başladığını göz önünde bulundurursak demek ki nedir? İnsanın imanını koruması için ve kuvvetlendirmesi için kendi aleyhinde bile olsa kendi ailesinin aleyhinde derken bu, bu da yani ayette yani tefsirde iki türlü açıklaması vardı. Birincisi ben suçluyum demek gibisinden veya işte benim kardeşim yapmış demekten insan geri durmaması lazım. Veya ikincisi eğer senin veya ailenin veya akrabalarının menfaatine zıtsa durum, işte yani bunu yaparsam işimi kaybederim veya işte bunu yaparsam ailem müflis olur gibi düşüncelere insanın girmemesi lazım.
Adaletten alıyor.
Hakikat neyse onu savunmak lazım.